Bana sadece bunun cevabını versin bugün buraya katılanlar. Bazen insanlar çok karıştırıyor. Ben de bir otuz yıllık ticaretten gelen bir insan olduğum için çok net ve keskin konuşmayı seve-, seven bir insanım. Hiç böyle lafı evirip çevirmeyi sevmeyen bir yapım var. Aman insanların rahatsız olması, şu olması falan diye değil. Net arkadaşlar, bir kere şunu anlamamız gerekiyor. Bugün T L'yi cebine koysan, İstanbul'da bir toptancıya gitsen, ya bana mal ver desen, bırak mal vermeyi sana çay bile ısmarlamaz, ciddiye almaz. Ama bugün burada iyi bir gözle bakacak olursanız dokuz bin T L bire bir mağaza satın alıyorsunuz. Ama topluluğun vermiş olduğu güçten faydalandığınız için dokuz bin T L mağazada arkadaşlar iki bin yedi yüz tedarikçi on binlerce ürüne bir lira bile bağlamadan satış hakkını elde ediyorsunuz. Profesyonel e-ticaret mağazası, buranın yönetimi, takibi, muhasebesi vesairesi her şey de senin adına yapılıyor. Ve sana geriye kalan ne kalıyor burada sadece? Sadece para kazanmak kalıyor. Bundan daha kolay bir para kazanılacak iş modeli olabilir mi acaba? Bakın burada tamamen bunu pazarlama duygusuyla anlatmadığım inşallah anlaşılıyordur. Net bir şekilde para kazanmak istiyorum. Benim derdim iş, işimi yap, iş yapmak istiyorum, gelir elde etmek istiyorum diyorsanız şu anlattıklarımı tamamen böyle tarafsız, ön yargısız bir gözle ve kulakla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sadece ve sadece. Ya kazanç elde edeceksiniz. Ha şunu şu noktalarla ilgili ya tamam mağazayı alayım, parada bir şey değilmiş ama nasıl satacağız? Nasıl yapacağız? Bunlar şu anda kafanızda şeyler olabilir. Nasıldır cevaplanması gereken sorular olabilir. Ama onlarla da ilgili başlamadığınız, satın almadığınız, eğitimlere katılmadığınız hiçbir işle ilgili ilerlemeniz mümkün değil. Ama şunun çok rahat ve garantisini verebilirim size. Anlatmış olduğum eğitim, anlatmış olduğumuz eğitim yöntemini uygulayıp, direkt kullanıp ve ben buradan da gelir elde edemedim diyen insan modeli yok. Çok net bir şekilde bunu görüyoruz artık. Ve bununla da ilgili daha önce bir tecrübesi ol- olmasına gerek yok. Yani onun için örnek verdim. Bizim aramızda o kadar çok e, bu şekilde örnekler var ki e, direkt bir emekli askeri, bir ev hanımı, bir üniversite mezunu genci, anlatabiliyor muyum? Bir iş yeri batmış, esnaflık yapmış, ticaretten gelmiş olan bir arkadaşımız gelip burada tekrar ticaretini kurma imkanı falan. Aramızda çok bu şekilde şeyler var, e, örnekler var.